Merhabalar, hoş buldum, hoş buldunuz. Ben bir Ankaralıyım aslında. Biraz oradan başlamak istiyorum bu yapbozu anlatmaya. Çünkü benim hayatım tam da bir yapbozun birleştirdiği, bir araya getirdiği bir hayat. Ankara'ya çok küçük yaşlarda geldim. Burada doğmuş olmama rağmen çok şehir gezdim. O şehirlerde hatta şöyle bir örnek vereyim. İlkokulu yaklaşık 5. sınıfa kadar 8 farklı okulda okudum. 4 farklı şehir gezerek. Benim babam bir şarkıcıydı. Ondan dolayı da böyle biraz geziyordum. Bu bana ne öğretti? Çok hızlı iletişime geçebilme aslında yetisi öğretti. Çok hızlı kaynaşabilme yetisi öğretti. Lokali, çevreyi, bulunduğum ortamı çok hızlı anlayabilme, oraya doğru bir planlama yapabilme ya da buna dair samimi duygularla iletişim kurabilme yeteneği geliştirdi. Şimdi bakınca tabii o zamanlar böyle bir yeteneğimin geliştiğinin farkında değildim o çocukluk çağının içinde. İşte o yapbozun parçaları benim için biraz orada başladı. Şimdi ihtiyaç haritasından buraya bağlayacağım aslında. Demin seyrettiğimiz ihtiyaç haritasından buraya bağlayacağım. İhtiyaç haritası benim de bir ihtiyacımdı. Nasıl bir ihtiyaçtı aslında? Ben ilk çok uzun yıllar böyle ODTÜ'de kürek çektim. Ama ondan önce Ankara'da yine Gençler Birliği'nde böyle futbol oynadım bir yıllar var. O yılların içinde çok küçüğüm tabii. Sonra dedim ki ya bu futbolun adaletine çok inanmıyorum. Bir takım oyunu olmasına rağmen kolektivitesine çok inanmıyorum. Burada böyle bazı durumlar var ve çok adaletli bir durum olmadığını hissediyordum. Sonra bir gün ODTÜ'nün bir kürek takımı olduğunu öğrendim. Dedim ki acaba böyle çok küçük yaştaki sporcuları da alıyorlar mı? Sonra buraya geldim. İşte oradaki o yapbozun benim için en önemli parçası Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne girişti. Buradaki yıldız takımın içinde yer almaya başladım bir dümenci olarak. Akabininde tiyatro eğitimi almak istiyordum. Hep ihtiyaç diyoruz ya, ihtiyaç haritasına bağlamak için işte hikayeyi. O tiyatro eğitimi alma hevesi, ODTÜ'nün içindeki o kürek çeken, işte o genç abilerin, ablaların içinde araştırmamı yaparken, sorarken onlara halk eviyle tanıştım. Ve halk evleri o zaman yeniden açılmıştı 93 yılları. Kızılay'da tam da şimdiki Dost Kitap Evi'nin üstünde bir Mimarlar Odası'nın yeri vardı ve Mimarlar Odası'nın içinde biz bir yandan tiyatro çalışmaları yapıyorduk. Kendimi bir anda bir tiyatro çalışmasının içinde buldum. Tam böyle kolektiviteyi anladığım, birlikte çalıştığım, birlikte öğrendiğim bir sürecin içinde yer aldığımı fark ettim.
Akabinde bu yapbozu tamamlayan bir başka bir şey oldu. ODTÜ Tiyatro Topluluğu. Sonra ODTÜ Tiyatro Topluluğu'yla bilfiil onların içinde tiyatro topluluğuna gitmeye başladım. Bu böyle gitgide benim hayatımda sabah saat 5'te kalktığım, 5.30'da antrenman için aşağı indiğim, 6'da Eymir'de oldum, Eymir Gölü'nde oldum. Orada 8.30'da sonra tekrar okula başladığım, akabinde tekrar akşam antrenmanına ya da tiyatro çalışmasına gittiğim böyle çoklu bir anlayış, çoklu bir bakış açısı, kolektif bir yaratım sürecini getirdi, hayatıma kattı. Tabii 13 yaşında, 12 yaşında bunları böyle deşifre etmek, bunları bu taraftan anlamak çok zordu benim için. Fakat bu neyi getirdi? İşte artık sivil topluma düşünmeyi getirdi. Belki de parçası olmadığım mahallelerde işte çorbada bir tuzumuzun olmasını getirdi. Ne bileyim, Ayşe teyzeyi hemoglobin hemostaz testine götürmeyi, işte Ali amcayın tansiyonunu ölçmeyi getirdi. Ve bunun da çok özellikli bir şey olmadığının farkına varmayı getirdi. İmece kültürünü getirdi aslında. Ve herkese yetişme, her şeye yetişme isteğini, dersimizi de doğru yapmak, işte sporumuzu da doğru yapmak. Ve bu kültürü tam da aslında hem Ankara'dan hem de şimdi burada olduğum için söylemiyorum, ODTÜ'den aldım birazcık. Çünkü 8 yıl geçti kürek çektiğim yıllar içinde. Ve o 8 yıldan sonra çok çeşitli sivil toplum örgütlerine çalışmış, kiminin kurucusu olmuş, kiminin de içinde aktif rol oynamış oldum. Bu da işte tam da ihtiyaç haritasının ihtiyaç hasılı olmasına denk getirdi. Şimdi biraz ihtiyaç haritasından bahsedip bu eksenle devam ettireceğim. Bayağı da hazır vaktim var size anlatabilmek için ihtiyaç haritasını ve benim hayatımda yarattığı etkiyi. Şöyle özetleyeyim. Öyle bir dağılmışım ki günün sonunda bir baktım ben 14 tane dernekte çalışıyorum. 4 tanesinde aktif kurucuyum. Günün sonunda bir baktım dediğim şey İstanbul'a yeni taşınmışım. İşte 27-28 yaşlarındayım. İkinci üniversitemi okuduğum yıllarda. Ve bunu yönetemeyeceğimi anladım. Zamanı doğru yönetemeyeceğimi, hevesimin her zaman taze tutmak, enerjimi doğru yönetemeyeceğimi anladım. Ve devamında dedim ki keşke her şeyi toplayabileceğimiz bir liste olsa. Ve buna ihtiyaç listesi desek. Hani bu bir sosyal medyada Facebook olabilir, çeşitli işte Twitter'da olabilir. Bu listeleri paylaşsak ve o listelerden biz doğrulanmış hesaplar, doğrulanmış kişilerin ihtiyaçlarını bir merkeze toplayabilsek. Bu fikirle yürürken bu fikrin sadece bana ait olması mümkün değil. Çünkü çocukluktan zaten gelişmiş bir kültür, imece kültürü. Halk evlerine çok, köy enstitülerine net bize öğrettiği bir şey, cumhuriyet kültürü aynı zamanda. Dolayısıyla bu taraftan böyle bakınca Ali Ercan Özgür arkadaşımla tanıştım. O da bir TEGEV'li, Habitatlı. Zamanında Habitat'ta, TEGEV'de ortak böyle noktalarımız, çalışma zamanlarımız olmuş. Açev'de, birçok sivil toplum örgütünde. Ve Ali Ercan Özgür ve diğer bütün arkadaşlarımızla harita fikri geldi. Ali Ercan da bir harita çalışıyordu. Sonra o ihtiyaç listesi ihtiyaç haritasına döndü. Ve biz aslında 81'li kapsayan son 5 yıldır da aktif olarak kullandığımız bir haritaya sahip olmuş olduk ekibimizle birlikte.
İlkini Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın her yıl yaptığı zirvede sunduk. Ve o zirvede bir Ekim ayında, 2015'inde çıktık. İhtiyaç haritasını Ali Ercan'la birlikte insanlara anlattık. İlk gün tabii böyle çok inanılmaz bir altyapımız olmadığı için bir canlı yayına katılmış bulunduk. Katılır katılmaz sistemimiz çöktü. İşte ihtiyaçlar bir tarafa, biz bir tarafa filan. Sonra oturduk bunu manuelleştirdik ve sonra tabii ki bir beta kültür oluşturmaya karar verdik. Dedik ki kullanıcının katkısıyla, kullanıcının hevesiyle, kullanıcının aktif olarak dışarı çıkıp sahada ne olduğunu öğrendiği bir sisteme doğru götürelim hikayeyi. Yani nedir aslında çıkış noktası? Dijitalde biliyorsunuz artık alışveriş çok kolay, dijitalde erişim çok kolay. Biz oradan biraz böyle dümeni sokağa doğru, biraz daha mahalleye doğru kurduk ki haritadan aslında hemen arkanızda olan okulun ihtiyacının ne olduğunu görebilin. Çünkü maalesef bizde ya da iyi ki memleketçilik çok biliyorsunuz. Büyük şehirlerde insanlar annelerinin, babalarının ya da işte gelmiş oldukları memleketin ihtiyacına bakıyorlar. Bırakın yakın çevreye bakmayı. Ve bunu keşfettikten sonra dedik ki ya bunu nasıl olumlu anlamda kullanırız? Sonra devamında mahalle düzeyinde ihtiyaçları çıkartıp onları aslında bir şekilde kişinin bulunduğu lokasyona göre önüne çıkartabileceğimiz bir sisteme evrildik. Evet tamam, kendiniz doğduğunuz şehri ya da büyüdüğünüz şehri fokus olarak alabilirsiniz. Oraya konsantre olup oraya daha yoğun ilgiyle bakıp oradaki ihtiyaçları takip edebilirsiniz ama buradaki temel derdimiz bizim aynı zamanda mahalleyi de aslında bir şekilde hedeflemekti ve teknolojiden de desteğiyle aslında mahalleyi de hedeflemiş olduk. Ne oldu? Kişi yapmak istediği kitap desteğini hemen arkasındaki okula ya da o kaynak desteğini hemen arkasındaki okula iletebildi. Bizim yapbozumuz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Dediğim gibi bizim için en büyük esas güvendi. Çünkü biliyorsunuz ve derdimiz şuydu, sivil toplumun buluşma noktası olalım. Biz bir çatı olmayalım, biz bir lider kurumu olmayalım, biz kimsenin hamisi, abisi, ablası ya da herhangi bir şey olmayalım. Tam tersine kaynağın doğru yönetildiği, afet durumunda da kaynağın doğru yönetildiği, herhangi bir durumda da işte kaynağın doğru yönetildiği bir merkez, bir alan olabilelim bu anlamda. Şimdi halihazırda işte dediğim gibi İstanbul'dan Güler'in işte Konya'daki Ali'ye ya da Rize'deki Mehmet'in işte Urfa'daki Zeynep'e gönderebildiği bir ihtiyacı gönderebildiği bir sistem var ve bir adminle çalışıyor aslında. Kişi bütün bilgilerini paylaşıyor. Biz o kişinin bütün bilgilerini alıyoruz. Kaydediyoruz güvenli bir şekilde. Aynı şekilde destekçi diyoruz biz ona. İhtiyaç sahibi de ihtiyacını giriyor. Onu da ihtiyaç sahibi olarak konumluyoruz. Ve bizim çıkış noktamız hep şuydu. Bir gün ihtiyaç sahibini destekçiye çevirebilmek. Çok yakın tarihte oldu bu. Aslında hemen ilk yıllarında oldu. Bir öğretmenimiz Rize'den bir ihtiyaç girdi. Kütüphanesi kuruldu. Kütüphanesi kurulduktan sonra Türkiye'nin dört bir yanından gelen kitaplarla dedi ki ben bir bilgisayar öğretmeniyim. Burada 20 tane gence bilgisayar eğitimi vermek istiyorum. Okul saatleri dışında.
Sonra biz onun adına Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da izin alarak, İl İlçe Müdürlüğü'nden de izin alarak orada gerçekten 20 gence düzenli ders verdirmeye başladık. Destekçinin ihtiyaç sahibine, ihtiyaç sahibinin destekçiye dönüşebildiği, bunun bir aslında statü ya da kendi arasında bir hiyerarşinin olmadığı bir sistemi hedefledik, hep hayal ettik. Ve bu 5 yıl içinde de bunun gerçekleşebileceğini her kademede gördük. Sivil toplumda çok uzun yıllar çalıştım. Eminim aranızda da çokça çalışan kişi vardır, ilgilenen sivil toplumda. Maalesef yer yer karşılaştığımız hiyerarşik durumlar olabilir. Ben buraya 30 yılımı verdim. Ben işte 15 yıldır buradayım. 40 yıldır sahadayız falan gibi sözcükleri duyabilirsiniz. Ve bu ister istemez genç arkadaşlarımızı sivil toplumda aktif şekilde çalışacakken, zamanlarında bu anlamda planlayacakken onları durduran etkilerden biridir. Yani ben 35 yılımı veremedim çünkü daha 20 yaşındayım. Yani demek ki bir 15 yıl daha beklemem lazım sivil topluma <laughs> girmek için gibi algıları doğurabilen şeyler. Halbuki şu yaşadığımız teknoloji çağında, bilgi çağında erişemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Yeter ki niyetimiz ve hevesimiz olsun ve doğru biçimde bunu konsantre edelim. İşte ihtiyaç haritası bizim için o noktalardan biri. Hayatı boyunca sivil toplum için hiçbir şey yapmamış birisi ihtiyaç haritasına girip çok hızlı bir yol kat edebiliyor. Kendi kampanyasını yürütebiliyor. Böyle bir açık kaynak aslında bu tarafta. Hatta çok ilginç bir şey oldu. Bir gün Kocaeli'nde ilk yıllarımız yine biz ihtiyacı sabitlemişiz, böyle çıkarmışız. Birçok yerde de işte paylaşmışız. Sosyal medyada haber olmuş falan filan derken Kocaeli'nden birisi şahsen benim telefonumu bulmuş. Ticaret odasından beni aradı. Dedi ki ya dedi sizin ne haddinize dedi ya Kocaeli'nin ihtiyaçlarını çıkartıyorsunuz dedi, koyuyorsunuz. Kocaeli fakir bir yer mi dedi. Yani burası sanayi dedi, sanayi şehri. Bizim dedi böyle bir ihtiyaç durumumuz olamaz dedi. Biz hemen bu ihtiyacı kapatmak istiyoruz. Siz nereden arıyorsunuz filan dedim. Dedi ki biz İş İnsanları Derneği'nden arıyoruz filan Kocaeli. Peki en hızlı karşılanan kaynakla ihtiyaçlardan bir tanesiydi. Yani şaka bir yana kimi zaman gerçekten bu telefonlarla harekete geçiren, kimi zaman insanları sokağa çıkaran, kimi zaman İzmirli bir öğretmeni, okulları bizzat bir çocuk doktorunu aslında bir öğretmenle yolunu kesiştiği ve 14 okul gezdikleri ve Türkiye'nin dört bir yanına oyuncak ve kitap dağıttıkları bir sisteme de dönüştürebiliyor. Bu anlamda biz bireysel çalışıyoruz. Özel sektör, üniversiteler, okullar, yerel yönetimler, valilikler, belediyeler, muhtarlar hepsiyle entegre biçimde çalışıyoruz. Ve doğrulamalarımızın çoğunu da bir arada yapıyoruz veya bir arada gerçekleştiriyoruz. Gönüllü buluşmalarımız oluyor Türkiye'nin dört bir yanında. Şimdi 55 üniversitede aktif çalışıyoruz ihtiyaç haritasıyla. Ve ihtiyaç haritası hakkında sorduğumuzda da genel itibariyle böyle bir kamuoyu yoklaması her sene yaptırıyoruz aslında. Onun içinde genel itibariyle hep duyduğumuz şeyler iyilik, sosyal sorumluluk, güven, yardımlaşma, dayanışma, destek, paylaşım, paylaşım noktası. Şimdi bir yandan da şöyle bir şey oldu aslında uzun vadede.
Bu memleketçilikten de kaynaklı başta verdiğim örnek, Ankaralı birisi işte ne bileyim buradan Rize'ye işte gönderiyor ve bir karbon salınımı oluyor. Hani karbon ayak izi oluşmaya başlıyor aslında, biliyorsunuz o ulaştırmaya çalışırken biz paketlerimizi. Tam da burada yereli desteklemek adına şunu yaptık aslında, yereldeki kurumları da harekete geçirebilecek bir sistem kurduk. Kişi desteklemek istediği ya da göndermek istediği ürünü yereldeki partnerden, yereldeki esnaftan aslında alabiliyor ve oraya bir askıda işte bilet gibi, askıda yemek gibi, askıda artık ne diyeceksek ona ihtiyaç haritasıyla bunu koordineli bir şekilde yapıp o ihtiyacı orada karşılayabiliyor. Bunu en yakın tarihli aslında Elazığ'da yaşamış olduk. Elazığ'da ihtiyaç haritası olarak birazdan ilerleyen noktada göstereceğim aslında, böyle topluca bir çalışma yaptık ve çok kolektif bir yere doğru götürdü bizi. Aslında oradan da bahsetmeden hemen yereldeki destekle ilgili şöyle bir şey oldu. Anlatmış olayım size.
Bu Ali ve onun öğrencileri. Ali'nin öğretmenlik yaptığı okulun bazı ihtiyaçları var. Bu da Ece. Ali'nin halinden anlayacak ve ona yardım edebilecek bir kardeşimiz. Ama Ali Van'da, Ece ise Tekirdağ'da. Keşke birbirlerine yardımcı olabilecek bu iki insan bir araya gelebilseydi, değil mi? İşte tam da bu yüzden Türkiye'de bugüne kadar 72 bin kişinin birbiriyle yardımlaşmasını sağlamış bir platform var. İhtiyaçharitası.org. iyzico ödeme altyapısıyla Ece'nin tek tıkla Ali'nin okuluna destek olabileceği, onun ihtiyaçlarını gönül rahatlığıyla giderebileceği bir yol var. iyzico ödeme altyapısıyla destek olduğunuz ihtiyaçlar o şehirdeki yerel esnaftan karşılanıyor, ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. Siz de Ece'yi örnek alın, iyzico ve ihtiyaçharitası.org'la desteğinizi kolayca paylaşın. Hem ihtiyacı giderin hem de yerel esnafa destek verin.
Yerelde üret, yerelde tüket aslında en çok istediğimiz şey bir yandan da. Hani bir yandan Buğday Derneği ile çok aktif çalışma yürüttüğümüz bir ortamda aslında böyle çok bizi sevindiren, gerçekten sahada da etkisini gördüğümüz bir yazılım ve yaklaşım oldu aslında bu. Yazılım diyorum çünkü aslında bizim de yazılımımızı çok geliştiren çeşitli etkileri oldu. Beta kültürden tabii ki mecburen bir noktada çıkmak durumunda kaldık. Artık bu ihtiyaç haritasının 3. versiyonu. Biz 4. versiyona doğru da gidiyoruz. İhtiyaç haritası birazcık da böyle globale doğru bir adım atmış oluyor. Şimdi İngiltere'de bir altyapı çalışması yapıyoruz ihtiyaç haritası adına. Needs Map diye aynen devam ettiriyoruz. Ve yine ihtiyaç haritası aracılığıyla aslında ben böyle bütün bu ekibi sayamadığım için hani şimdi sizlerle söyleyemiyorum ama bu yolculuk tam da işte çocukluktan bahsettiğim Ankara yolculuğundan ihtiyaç haritasına uzanan şey bana en yakın öğrettiği şey aslında kolektivite.
Kolektif düşünmek, kolektif hareket etmek, onu birlikte sahiplenmek ve ortak hatayı da imza atabilmek. Aslında bizi her gün yataktan kaldıran o amacı, o isteği, o aidiyeti kurmak bir biçimde. İhtiyaç haritası gerçekten gerek gönülleriyle gerek kurucularıyla emekleri yadsınamaz, gönül saha çalışanlarıyla büyümeye devam ediyor. Ben buradan neye yol açtığını anlatacağım aslında bu birlikteliğin. Bu 5 yılın sonunda o yapbozun bir başka parçası oldu. Şöyle ki ihtiyaç haritası bir vakıf ya da dernek değil. Bunu böyle anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü tam da yapboz hikayesinin bir başka bakış açısı. Bir kooperatifiz biz ve sosyal kooperatifiz. Sosyal kooperatifçilik Türkiye'de çok yeni ve aslında çözüm de olabilecek bir özelliğe sahip. Ve aynı zamanda platform kooperatifiz ihtiyaç haritası olarak. Yani ne derneğiz ne vakfız, fakat aynı dernek ve vakıf gibi o mevzuata aslında tabiiz. Bir kooperatif mevzuatı yoktu ama Ankara'daki gerçekten arkadaşlarımızın da katkılarıyla şimdi o mevzuat artık var ve sosyal kooperatifçilik de Türkiye'de gittikçe gelişiyor. Açık açık duyduğunuz herhalde bir dernektir. Açık açığa üye olan dernekler var biliyorsunuz. Şimdi açık açık sosyal girişimler var. Artık biz de açık açık sosyal girişimlerin bir üyesiyiz ve bu kooperatiflik noktasında da Türkiye'nin çok ileri gideceğini düşünüyoruz. Şimdiden çokça girişim var. İhtiyaç haritasından sonra biz 350 sivil toplum örgütü, 400'ün üstünde sivil toplum örgütü ihtiyaç haritasına çalışır olduk. Ve dedik ki acaba birlikte eğlenebilir miyiz? Birlikte güzel vakit geçirebilir miyiz? Şöyle bir etkinlik yaptık. Fest Together diye. Bizimle birlikte sahada çalışan birçok sivil toplum örgütüyle aslında Fest Together gerçekleştirmiş olduk ve 8500 kişi katıldı Fest Together'a. Neydi Fest Together? Bizim için bir sürdürülebilir müzik festivaliydi. Tam da ihtiyaç haritasının aslında birlikte gerçekleştirdiği, eğlenip iz bırakmayacak Buğday Derneği'nin, TEGEV'in, TED'in, TEMA'nın, TİDER'in, birçok sivil toplum örgütünün bir arada olduğu bir festivaldi. Bu birliktelik, eğlenip iz bırakmama ve birlikte sahada çalışabilme, 3 ay boyunca festivali organize etme, gönüllüleri işte organize edebilmek, aynı zamanda işte içerideki çalışmaları işte çöp toplamaktan tutun da ayrıştırmaya kadar uzanan ve sürdürülebilir bütün esaslarını kapsayan bir çalışmayı bize aslında öğretmiş oldu. Ve onun pratiğini göstereceğim. Hani yapbozun bizim için de son parçası bu galiba.
Ben böyle Van depreminde aktif olarak sahada böyle bir 2 hafta kadar çalıştım. Yine halk evlerinin bir çadırı vardı aslında. O çadırda işte aktif olarak çalıştım. Bu bizim ihtiyaç haritası da o zaman daha yeni kurulma aşamasındaydı. Ve oradaki sahadaki en önemli tecrübemiz şuydu. Acaba bu gelen kaynağı nasıl yöneteceğiz? Çünkü en çok hani hep beraber şahit olduğumuz şey Van depremindeki zayiattı galiba. Hiçbir şey doğru düzgün kaynağına zamanında ulaşmadı neredeyse. Elazığ depreminde biz hem ihtiyaç haritası olarak hem işte kolektif olarak hep beraber harekete geçtik ve ilk gününden aslında gecesinden bir çağrı çıkıp sonra bütün ekip Elazığ'a aslında yolculuk ettik ve bir sivil toplum afet platformu kurulmuş oldu orada. Oradaki deponun aslında yönetimi yine ihtiyaç haritası ekibi ve bu ihtiyaçları da online ve offline listelemeye başladık. Orada aslında sistem dışı da mahalle mahalle, ilçe ilçe ihtiyaçları çıkartıp okul okulda aslında okulları da birer karargah yapıp hatta konaklama noktasına da çevirip valilikle, ticaret odasıyla, AFAD'la, Kızılay'la ve içeride bizimle birlikte çalışan 40'ın üstünde sivil toplum örgütüyle birlikte hareket ettik ve koordinasyonunu, depolamasını, ilçelere ulaşımını hep beraber her gün aslında kriz masasını oluşturup her gün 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 takip ederek aslında bir iş başarılmış oldu ve bu bizim o Fest Together ruhu, hani eğlenip iz bırakmamak, birlikte eğlenebilme kültürünü, birlikte mücadele edebilme kültürüne de çevirmiş olduk. Bu beni en çok mutlu eden <clears throat> ve ihtiyaç haritası adına da en büyük kazanç. Rakamlarla konuşmayı ihtiyaç haritası ve aslında bu platform pek sevmiyor ama şimdi bu kadar ihtiyaç toplandı, bu kadar ihtiyaç malzemesi ve size şunu söyleyeceğim, bu bizim aslında ihtiyaç haritası adına 4 yılda topladığımızın neredeyse hepsi aşağı yukarı. Bu da sadece 3 haftada Elazığ'da toplanılan miktar aslında. Bu yine bizim ihtiyaç haritasının 4 yılda Türkiye'ye kazandırdığı ihtiyacın 2 katı.
Yani bu şunu gösteriyor ki 3 hafta içinde biz o kadar sivil toplum örgütü el ele verip birlikte kolektif bir yerden bakıp hayata, problemlerin çözümünü oradan anlarsak, yardımlaşma esasına göre kurarsak bir şeylere ulaşmak, o tırnak içindeki koyulan hedefleri ya da rekorları aşmak aslında çok zor değil. Rakamların dediğim gibi hiçbir önemi yok. Oradaki insanlara dokunabilmek, birlikte olabilmek bizim için çok önemli. Ben platform adına da beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.